Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Ömer'in 2024 bu sizinle birlikte yerel seçim 2024 oyun oynuyoruz. 4 bölüm, 4. bölüm galiba güncelleme gelmiş. Lan başkan helikopteri, parti lideri. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Oy, o helikopter. Bakalım. Şimdi bir gün atlayalım şöyle. Evet, bir iki gün geçtik. Şimdi nereler bizim? Antalya bizim. Konya bizim. İzmir. Ağzını burnunu kırdım. Şimdi televizyonum çık. TV'ye çık. Yok ya, direkt gideyim. YTV. Hepsi de kadın mı? Tam bu erkek. Hadi başlayalım. Uçak. İşçi, uçak. Tank, tank. Asker, uçak, asker, uçak. Tren, işçi, uçak. Asker, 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 işçi, asker, fabrika, asker, fabrika, işçi, fabrika, fabrika, tank, tren, tank, asker, hop, hop, tren. Lan düşsene. Ha şöyle ya. Düşün lan. La. Başarı %100. Tam kazandık. Tamam, İzmir gene bizim. İzmir'de aldık. Şimdi Edirne. Bizim mi? Edirne. Tamam, Edirne bizim. Başka nerede adaylarımız? Muğla'da yok. Aydın yok. Denizli yok. Konya'da var. Volkan Demir, Ayhan Çelik, Polat Aksoy, Süleyman Dinç, Sinan Engin, Ahmet Can Kurt, Yakup Aksoy. Lan Ömer Özel. <gasps> Anam.
Hayır hayır, miting düzenleme. Hayır hayır. Hayır lan, geri. Penaltı etkinliği lan. Penaltı. Ben Cristiano Kebap. Bugün 10 tane gol atacağız. Bakın. Wow, hayır. Yes, Michael. Yeah. Yes, sir. Aa, kendi kalesine attı. Samet Akay'dı. %60 tamam. Tam direkt televizyona çıkıyoruz. GTV özel. Bugün sizinle birlikte tabi. Hop. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Hop, ekonomi, işçi, din, din, işçi, din, uçak, ekonomi, eğitim, ekonomi, din, uçak, Yatın lan, yat lan aşağı. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Evet, direkt kazandık. İşte çok kolay dostum. Oh yeah. Ulusal anket. Ya birinciydim, ne güzel. Hala birinciyim. Hadi bakayım. Şimdi nereye şey yapsak? Tokat bak, tokat atarım. Abone olmayanlar tokat. Rincan. Ağrı. Ağrı'nın baş harfi ne? Ağrı. Nerede lan Ağrı?
Kayseri. Seri. Ne seri? Suri. Oy. Messi lan, Messi yapacağım bir dakika. Giriş yap. Ah, Messi yapacağım. Lionel. Bir dakika, Ankara'da şeyimiz var mı? Ha. Ankara mı? Neyse, Kayserili Messi. Yok. Kırıkkaleli Messi olsun. Ya da yok ya. Kayserili Neymar nereliydi? Kayseri. Tamam, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Tamam. Şimdi Ronaldo geldi de buraya dokunmuyoruz. Şimdi yeşil Portekiz forması mı yapıyoruz? Yeşil olsun. Şöyle bura beyaz. Böyle bir şey olsun. Altta bir tane siyah. Portekiz. Oğlum Ronaldo'nun ayakkabısı. Bir dakika ben hemen bak. Beyazmış. Kalsın böyle. Al saç. Cristiano şöyle şeydi ya. Ya. Altanım yok. Altanım yok. Neyse emmi şöyle yaptı. Biraz sarışın. Ne neyse. Aa, bu yeni mi ya? İstemiyorum. Oh. Lan bu nereden mı çaldın? En iyisi bu bu arada. Cristiano Ronaldo. Çok sallamalı. Helikopterle nasıl gidiliyor? Merak ettim. Wow. Ne oldu lan? Miting mi? Yok, miting düzenlemiyor.
Evet. Şimdi Kayseri. Direkt tek atıyoruz. Gördünüz. Kayseri. Seri bak seri. İttifak. Belediye. Lan bir belediye yok mu? Tamam ya, Bursa Türkiye'nin %1, %5'ini almışız. Kurultay. Yok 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 kurultay. Kanun teklifi. İki ben değiştireceğim. Ben Ekonomi. Ekonomi her şeydir çocuklar. Hadi bakalım, bastır bastır bastır. Basın çocuklar. Oh yeah. Bitti lan. Ulusal anket. Bas. Oh yeah. Bir tane bas. Bastım. Oh yeah. What the fuck. CHP ile yapalım. İstanbul Stil. Ankara ben size. Tamam. Piş piş piş. Iğdır. Hakkari. Giresun. Kütahya. Van. Malatya. Ya ne istiyorsun? Bak ordu veriyorum. Şanlıurfa. Samsun. Sakarya. Siirt. Sinop. Ya be senin de şey ya ama. Defol git. Defol. Allah Allah.
Bir AK Partili mi şey yapsam ya? Sizi pek sevmiyorum ama. Kardeşim siz bir de Kardeşim Bursa nerede? Siz bize Bursa'yı verin, ben sana bitti. Hemen oğlum. Çankırı. Denizli. Düzce. Diyarbakır. Defol git ya. Defol. O tam kabul etmiş. Kabul etmiş. Ah şerefsiz. Ana. Neyse ya yeter. Hadi gülüm yanından. Kitap. Ekonomi. Dünya. Ekonomi. Ev. Din. Metro. Din. Ekonomi. Kitap. Din. Ev. Din. Ekonomi. Din. Kitap. Ev. Ekonomi. Kitap. Kitap. Metro. Dünya. Ev. Din. Ev. Hop. Hop. Sen de git. Hop. Din. Ekonomi. Dünya. Ev. Din. Ev. Yürü. Ya bu. Tamam. Bir gün geç. Kayseri'de Cristiano Ronaldo var. Kırıkkale'de burada da Lionel Messi. Lionel Messi. Yani benim yanındayım. Şimdi adamımız Ankara Messi. Bir dakika. Doğru.
Ben böyle ismi olanım ben ta. Omuz genişliği şöyle olsun. Okurluk. Donald Trump. Kim ya o? Kim ya o? Üst kıyafet. Barcelona. Aa, pembe. Pembe yok lan. Abimiz Serdar Özgün. Neyse bunu pembe say. Pembe say yok senin. Siyah. Burası siyah. Tamam oldu. İşte Lionel Messi tam da kafasını. Dök bura beyaz olsun. Şimdi ayakkabı siyah koy gitsin. Gözlük takmıyor. Koy. Tabii ki de bu. <laughs> Sakal. Kim ya o? Kim ya? Yok oğlum bu. Messi tipini o yeni gelmiş. Messi'nin saçı lan saç. Böyle. Şapka. Olsun. Tamam. Lionel Messi son kurum. Oğlum bu nasıl bir... Dur. Şunu sil oğlum. Böyle isim mi olur? Şöyle be. Daha iyi. Yok oğlum. Biz otobüsle gitme hevesimiz var. Biz beni bilen bilir. Her zaman hikaye anlatırım. Hatta şimdi de anlatayım. Geçen Akası durağına gidiyordum. İzinliydim. Polat Alemdar'ı dövüyorlar. Çektim keleşi, taradım hepsini. Dedi seninle görüşeceğiz. Ben dedim oğlum sizi taradım, siz nasıl konuşuyorsunuz? Dedim oğlum sen istersen de taradım. Oğlum şok oldu. Polat Alemdar Memati çağırmak için 31 diye bağırır. Ben hemen bağırdım 31. Sonra Memati arkadan iki tane tabancayla adamları bayıltıp Polat Alemdar'ı kaçırıp Suriye'ye gitme planlıyordu yani. Ben de oturup kaçak çevirmek istedim. Bu kadar.
Sonra UEFA'ya gittim. UEFA'ya baskın düzenledik. Yanımda şey vardı. Kaiser, Eagle 5. Yani yanımda birkaç takipçimle Suriye'den UEFA'ya gidiyorduk. Baskın yaptılar. Kim? Trabzonlu. Niye? 5 Nisan. Bilen bilir. Sonra arkadan Sivasspor arabasıyla kovaladılar. Trabzonlar böyle kaçtı. Sonra gittik UEFA'ya baskın yaptık. Çektik keleşleri. Bir daha Melih Demirel'e ceza vermiyor. Öyle bitti. Bu kadar. Miting yapmıyorum tabii ki. Evet, devam ediyoruz. Bir kanun teklifi yapalım. Sonra da videoyu kapatalım. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaşlar. Koçum bu sefer eğitim olsun. Eğitim. Bastır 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 bastır. Wa. Wa wa şu. Şin şin pa. Diyorsunuz ya. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir gün daha geçelim dur. Hoşçakalın.